Selam arkadaşlar. Bir de tripodumu ayarlayabilsem. Rabiş ne yapıyor bugün? Rabiş boş durmuyor vallahi. Sac yağlısı yapacağım, yani Sivas ketesi. Bakın az yapacağım yani beş altı tane bir şey. Bir de mantar kavuruyorum. Soğanlarımı güzelce kavurdum arkadaşlar. Mantarımı buzluğa atmıştım biliyorsunuz, topladığım mantarlardan. Ee, saklamıştım bir arkadaşım için. Ona da kısmet olmadı. Gene bize kısmetmiş. Şunu arkaya alayım. Çayı da sobaya. Soba yanıyor nasıl olsa. Oy. Mantarım yıkanmış, haşlanmış arkadaşlar. Hazır. Kavrulsun. Tuzu da çözülsün. Geliyorum hemen, bir dışarı çıkmam lazım. Geldim. Şöyle hazırlayayım. Ay nasıl rüzgar var arkadaşlar. Acayip derecede rüzgar var. Küçük oklavayı aldım elime, büyüğü almadım. Biraz gezdim, dolaştım, geldim. Karnımız acıktı dedim, bir çay yapalım. Hemen çay koydum. Mantar kavurdum. Daha doğrusu kavruluyor. Dedim gözleme yapalım. Yani biz buna sac üstü deriz arkadaşlar. Sac yağlısı. Tabii kış olduğu için sacda yapamıyorum. O yüzden tavada. Aslında ben her sene yapıyordum. Fazla yapıyordum. yüz iki yüz tane falan yapıp difriz atıyordum. Bu yaz yapamadım. Bu yaz yetiştiremedim arkadaşlar. Şöyle tam yağlarken falan da görün. Şöyle göstereyim ben size. Bismillah. Aslında süt yağı ile güzel oluyor da. Süt yağım var birazcık, onu sacda yapınca kullanacağım. Rüzgar beni çarptı herhalde, başım ağrıyor.
O biraz dinlensin. Ben birkaç tane yağlı öyle pişirmeye başlayacağım arkadaşlar. Hamur işini ben çok seviyorum. Hafta sonları olmazsa olmazım. Zülal, şeyi İlhan arasana bir tane şey alsın. Margarin alsın. İrmik helvası yapayım, sen seviyorsun. Çayın yanına iyi gider. Evde kalmamış paket yağım, tereyağım. Ben de markete falan gidemedim arkadaşlar. İnemedim hiç aşağıya. Gece çalışıyordum, gündüz uyuyordum.
Ben margarin yağı alacakmışsın. Ha. Barış da geliyor mu? Kapattı Barış, soru kapattı şey.
Geliyor mu Barış?
Kapattı telefonu, duymadım.
Barışsız o gelmez ya. Onlara iki bacı alacağım. İlhan'ın bir arkadaşı var arkadaşlar. Ee, çocukluğu yani iki üç yaşından beri arkadaşlar. üç yaşında falan ancaydı. Bizim komşumuzun oğlu. Hiç ayrılmıyorlar. Ayrılmaz ikililer. Onlara ben iki bacı alacağım. <laughs> Öyle diyorum ben onlara. Size diyorum iki bacı alacağım diyorum. Aynı apartmandan da ev alacağım size diyorum. Ya da diyorum burada ormana yapacağım. İki göz odalı. Beraber oturun. Evlenince acaba anlaşırlar mı bilmiyorum. Çünkü hiç ayrılmıyorlar. Tavada yapıyorum ya. Bezelerimi ufak aldım. Arkadaşlar hamurun içini şimdi soracaksınız. Ben size söyleyeyim. Sadece tuz var. Başka hiçbir şey yok. Tuzla su. Başka hiçbir katkı maddesi yok içinde. Ha bir de en önemli şeyi unuttum. İçinde bir de sevgim var. Sevgisiz yemek olmaz. En güzeli sevgi. Yeğenimle gezdik, dolaştık. O videoyu daha önden paylaştım arkadaşlar. Teyzesini gezdirdi birazcık.
Sen bizim ağacı gördün mü? Ağacı rüzgar devirdi. Akasya ağacı gitti. Yeğenim fark etmedi ağacı. Rüzgarda akasya ağacım yan yattı. Şurayı yakayım ben. Hoppa.
Terledim ben. Uyuyordum az kalsın.
He?
Az kalsın uyuyordum.
Uyu. Sıcağı gördüm mayıştın.
Şu arabanın yanına bir süt Çanakkale'ye. Sen otur.
Sıcağı gördü yeğenim uyuyor arkadaşlar.
Evet. Hayır. Bak. Mavi. I got you.
Soba mayıştırıyor. Oo, rüzgar uçuyor uçuyor. Oğlum da Kavacık'ta geliyor. Annesinin paşası, küçük paşası. O gelmeden yemeğini hazırlayayım. Yeğenim de seviyor sacı. Hep beraber yeriz dedik. Uh, uçuyor uçuyor orman. Duyuyor musunuz arkadaşlar ormanın sesini? Eymen. Eymen. Eymen araba oynuyor arkadaşlar. Babası ona araba almış. Arabanın hevesine mutfağa yanıma bile gelmiyor. Efendim? Geldim bir dakika.
Ben yüzünü yağlamak için yağımı hazırlamadım arkadaşlar. Ya bugün bir baş ağrısı var bende. Gerçekten o kadar bir başım ağrıyor ki zaten dün gece çok hastaydım. Acillik oldum. Gittim o da bakınamadan geri geldim acile de. Çok baş ağrım vardı. Bu aktaraç buna büyük geldi. <laughs> Bir tane de küçük almam lazım. Biraz altını kısayım. Haşlamasın. Aa, bunun altını ben söndürmüş müyüm? Ben de diyorum mantar kavrulmadı mı? E işte arkadaşlar ben böyleyim vallahi. Ben de mantar kavruldu mu diye bakıp duruyorum. Vallahi mantar kavruldu mu diyorum ben de. Kendi kendime söyleniyorum. Söndürmüşüm altını. Arkadaşlar bazı dengesizler hala beni konuşmaya devam ediyor. Gerçekten beni hala konuşmaya devam ediyor. Yok benim pitbull'a benziyormuşum da.
Siri.
Dişlerim pitbull gibiymiş. Artık daha ne uyduracaklarını şaşırdılar insanlar. Gerçekten daha yani konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Moralim gerçekten bozuluyor yani. Böyle bir dengesizlik olur mu? Neye benzersen benzerim. Seni hiç alakadar etmez. Huh. Altını kısalım arkadaşlar. Haşladım. Sinirlendim. Lafa da daldım. Birazcık kızardı. İnsanlar daha nereden ne söyleyeceğini, nereden ne çıkaracağını şaşırmış vaziyetteler. Bana uzak, Allah'a yakın olsunlar. Gerçekten hiç kimseyle uğraşmak istemiyorum. Benimle de kimse uğraşmasın. Benim adımı da kimse geçirmesin. Yine diyorum lafımın arkasındayım. Kim ne bakıyorsa yesin. Umrumda mı? Değil.
Of ya.
Gayet mutluyum, huzurluyum. Güzel bir yuvam var. Şirin gibi bir evim var. Bu ev bana saraydan bile bin kat değerli arkadaşlar gerçekten. Bakın temizliğimi yaptım. Evimin işi bitti. Çalım, çamaşırım, her şeyimi yaptım. Yeğenim geldi. Birazcık da beni gezdirdi. Güzel oldu ama yanmadı bakın. Biraz da beni gezdirdi sağ olsun. Allah razı olsun. Benim ailem gerçekten aile gibi aile.
Gezdim, dolaştım, karnımız acıktı, geldim. Şimdi çay hazırlıyorum. Çayın yanına da bir şeyler hazırlıyorum. Yiyeceğiz. Çocuğum da geliyor şimdi. Daha benden mutlusu var mı? Yok. Kıskanılıyorum işte o yüzden de. Evimle, işimle, yuvamla, her şekilde, her şekilde kıskanılıyorum. O yüzden böyle konuşuyorlar. Havlayıp havlayıp duruyorlar. Ay. Ben bir konuşursam tam konuşurum, susuyorum, zamanını bekliyorum. Gerçekten zamanını bekliyorum. Arkadaşlar ben kötü bir insan değilim. Ben bir kimseye kötülük düşünmedim. Kimsenin hakkında art niyet düşünmedim. Hep iyilikle yaklaştım herkese. Gerçekten beni öyle bir kötülüyor, öyle bir kötülüyor ki bana diyor ki mahkemede diyor, dilin diyor bir yerlerine kaçtı. Ben sana cevap vermek istemedim. Gerek duymadım. Seninle konuşma gereği duymadım. Sen oradan kalkıp bana laf ediyorsun. Ben o günü orada seni savunduğum halde, bak ben seni savundum orada, savundum. Tamam sen gene orada beni kötü bil. İşte savununca, koruyunca böyle oluyormuş arkadaşlar. Bu kadarını diyeyim, zamanı gelince daha net konuşurum ben. Şimdi değil. Her şeyin bir zamanı var. Benim ekmeğimin tuzu gerçekten yokmuş. Ben herkesi kendim gibi görüyorum. Herkese kendim gibi inanıyorum, güveniyorum. Benim en büyük hatam da bu arkadaşlar. Herkesi kendim gibi görüyorum. Hatamın da farkındayım. Aslında karşımdakini birazcık böyle kendim gibi görmesem kazanırım belki. Kaybetmem. Ama hep kendim gibi gördüğümden kaybediyorum maalesef. Olsun, iyilikten kaybedeyim ben. Kötülükten kaybedeceğime iyilikten kaybedeyim.
Niye dört?
Sıkıntı yok. Bilen bilsin, bilmeyen bilmesin. Umurumda mı değil. Neşeliyim çok şükür. İşimde, gücümde, evimde, huzurum yerinde. Daha ne isterim ki Mevlam'dan? Aciz olanlar konuşur. Ben aciz değilim evimde.
Aslında bu hafta sonu oğluma gidecektim. Dün aradım kendisini de. Bu hafta sonu gelinim çalışıyor, o yüzden gitmedim. Oğlum diyor anne gelsene diyor. Dedim benim kızım çalışıyor oğlum, nasıl geleyim? Çocuk geç geliyor, erken gidiyor. Dinlensin geldiği zaman da. Dedim benim kızım ne zaman müsait olursa o zaman gelirim anneciğim dedim. Özledim dedi. Dedim çok özlediysen yarın sen gel dedim. Belki yarın oğlum gelir. Ama bir dahaki iznime inşallah denk gelirse gideceğim. Çok özledim çocuklarımı. Bir de arkadaşlar gidip kalmak istiyorum. İlhan'ı bırakamıyorum. İlhan da tek bensiz durmuyor. Geceleri bile işe gidiyorum ama aklım çocuğumda kalıyor. O da çalıştığı için ayak uyduramıyor bize çocuğum. Neyse bir şey olursa artık gideceğim, çocuğumda kalacağım. Az önce tavayı beklettim, şimdi açayım. Tavada beklemesin. Tüp yanıyor çünkü. Acıktım bu arada ya. Çok acıktım vallahi. Utku Eymen. Araban nasıl? Bakalım mı arabana? Arabaya çok sardı. Buradan arkadaşlar e, Nuraycığım ameliyat oldu. Benim komşum, çok eski komşum. Ben hep diyorum ya bizim bir arkadaşımız, dostumuz uzun süreli diye. Şükriye, Nuray, ben yani e, yirmi beşin üzerinde bir arkadaşlığımız var. Çok büyük bir ameliyat oldu. Buradan ona çok geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Biraz toparlasın inşallah, bana gelecek. Nar gibi kızarıyor. Kızarsın, görüşürüz. Arkadaşlar katmerlerimi pişiriyorum. Daha hala pişecek de var. Şu ilk pişende bayağı bir kızartmıştım ama. Böyle. Daha pişiyor da. Ben pişirmeye devam edeyim. <laughs> Bitmedi. Üç tane kaldı. Tavadakiyle dört. Bitmek üzere. Az yapmıştım zaten.
Oh mis gibi. Nasıl da kabardı. Bir de dedim melemen açayım arkadaşlar. Melemeni çok seviyorum ben katmerle. Şimdi soğan koydum, kavruluyor. Soğanı kavrulsun da. Yumurta kırmayacağım. Yumurtalı sevmiyorum. Sade yapacağım. Ben hamurlarıma devam edeyim arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum. Şöyle yakından da bir tavamı göstereyim. Ondan sonra vedalaşalım. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Soğandan gözlerim yandı. <laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.